Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir short videosundayım. Dağa çıkıyorum şu an. Dağa çıkıyorum. Dağda görüşelim. Dağa çıkıyorum şu an. Çıkacağım. Dağda görüşelim lütfen. Arkadaşlar şu an dağa çıktım. Biraz daha çıkacağız. Şu an dağlar, yani taşlar falan var. Size göstermek isterim ama şurada. Bakın burada taşlar falan var. Yukarıda da taşlar var. Şurada ev falan var. Ama bilemiyorum. Gidiyor muyuz? Şurada da ev var. Bakın. Koşacağım. Bakın şurada da ev var. Şurada. Neyse arkadaşlar, bu short videomuzun da sonuna geldik. Ne zor şartlarda çıktım. O yüzden kanalıma abone olmayı, bildirimleri buradan like atabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Görüşürüz.